Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci sevenleri için yeni videolarımızla, yeni paylaşımlarımızla yine sizlerle beraberiz. Muhteşem oyuncularımızın en güzel görüntülerini, en samimi, aşk dolu, sevgi dolu paylaşımlarını bir araya toplayıp sizler için özel ve özenli videolar hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar, muhteşem kareler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Yeni görüntüler, yeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.